Selamun aleyküm. Ben MEMİK İNEL, Gaziantep boya sandığı ustası. Şu gördüğünüz sandığı Bayburt'ta Samet Üner'e yaptım. Bayburt'tan Samet Üner. Bu gördüğünüz sandık resimli, saatli. Yani uzun zamandır saatli yapmıyordum. Ee, şu camaken olan sandıktan da fazla yapmıyordum. Ama Samet Üner için bu sandığı yaptım. Sandığı kısaca tanıtayım. Kasa elli santim uzunluğunda, dört merdivenli, arka tarafı camaken. Şu camaken kısmı on iki buçuk santim. Büyük yani. Normalde on santim oluyor. Biz on iki buçuk santim yapıyoruz resimlilerde. Gördüğünüz gibi şu arka tarafta da resim var. Toplam uzunluğu bu sandık bir metre on sekiz santim. Toplam uzunluğu bir metre on sekiz santim. Ee, Samet Usta için zaten büyük ayak kullandım. Normal ayaklardan çok büyük bu. Yani daha önceki ayaklar mesela küçük oluyor. Özel sandıklarda biz bunu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi döküm ayak. Hakiki pirinç. sıfır elli, sıfır altmış pirinç kullanıldı buna. Yani bu yani pirince benzer tenekelerden yapmıyoruz bu sandığı. Tabii fiyat ona göre fark ediyor. Bu öbür tarafı. Mümkün olduğu kadar simetrik yapmaya çalışıyoruz biz. Yani bu simetriye uyduracak usta yok. Uyum içerisinde. Görüyorsunuz. Altında papuçlar bile plastik. Ee, yani yere çizilmesin, hafif yerden su, nem falan almasın diye ayağına plastik çakıyorum. Yani nem, su, rutubet sağa sola çekince sarı pirinci zedelemesin diye. Cam mika. Kırılmaz cam. Hani kolay kolay kırılacak bir cam değil. Mika bilirsiniz. Şuraya ay yıldız yaptım. Yani yıldızı yok da ayı var. Şöyle. İşte Bayburt'a gidecek bu. Samet Üner kardeşime yaptım bu sandığı. Ben yıllardır şu saatli yapmıyordum. Nereden baksan on beş yirmi sene oldu. yirmi senedir belki saatli yapmıyordum. E sağ olsun hatırlattı geri bize bunu. Evet.
Sandık bir metre on sekiz santim. Şuranın yerden ayak yüksekliği kırk altı santim. Yerden ayak yüksekliği kırk altı santim. Şuranın mesela şu kapağın üstüyle yerin arası elli bir buçuk santim. elli bir buçuk santim. Gördüğünüz gibi kanat biraz yüksek. Yani yatarak değil. Kanadım aynı kartal gibi kanatlarını açarak şekilde duruyor boya sandığı. He, bunların kapakları nereye gelelim? Bunların kapakları özel kapak, yumurta kapak. Yani kozalı kapak dediğimiz kapaklar bu. Yani bunun bile kalınlığı sıfır yetmiş. Yani bunun ayrı galepi var. üç dört sefer makine girip çıkıyor. Yani bu kal-, e, bu kapakları da her sandığa koymuyoruz. Çünkü biraz masraflı bir kapak. Yapması da zor. Minare. üç tane minare. Normal sandıklara pek minare kullanmıyoruz. Çünkü minare de masraflı. Diziliş şekli şişenin bu şekilde arkadaşlar. Bazıları şu minareyi ön tarafa alıyor. Normal dizilişi bu. Küçükten yukarıya doğru, büyüğe doğru gider. Bu sandığın uzunluğu bir metre on sekiz santim. Şu ayakla yerin yüksekliği kırk altı santim. Kanatla, şu kanadın üst kapağıyla aşağı yirmi bir buçuk santim. Kırılmaz cam mika kullanılmıştır. Şimdi birazdan arka tarafa da geçeceğim. Arka tarafı çekeceğim. Artık sandığı bir çevireyim. Evet. Sandığımızı çevirdik. Bu tarafı gördüğünüz şekilde bu şekil camaken tarafında bir çekmece. Arka tarafta kasa tarafında alt üst iki çekmece. Bir dolap kapağı. Bir çekmece de bu tarafta. Arka açma yeri. Kilit tarafı zaten bu. Şu camaken zaten geniş biliyorsunuz. kırk altı santim. Bu şekilde içi gözüküyor. Kilit de bu. Bu şekilde. Buradan da açılır.
Bayburt'ta Samet Üner için yaptık bu sandığı. Sandığın toplam uzunluğu bir metre on sekiz santim. Ayak kısmı yerden yüksekliği kırk altı santim. Şu kanat üst kapakla yerin arası elli bir buçuk santim. Bayburt'a Samet Üner'e hayırlı uğurlu olsun.